Allah yok demin içemedim.
Allah. Sevgili arkadaşlar, yine bir işimizi daha bitirdik. Dio Teknoplus
Farkıyla.
farkıyla yeni çağıl rengini uyguladık. Karşıya da bir efekt uyguladık. Koridorumuz. Kapılara da iki kat Dio su bazlı boya uyguladık. Evet. Evet, kapılar da gayet güzel oldu. Boyada Dio'dan şaşmayacaksın ya. Gerisi hikaye. Evet. Görüyorsunuz, on numara boya oldu işte. Evet. Diyor. Işık vurduğu için buralar böyle. Kapılar görüyorsunuz. Bu da bizim Muhammed Salih.
Ya.
Bu da bizim Meşgül ablamız, evini boyadık. Güle güle otursun, kullansın.
Teşekkür ederim ben.